Aşkım kartonlar ıslandı, yine evimiz su bastı.
Ne yapayım aşkım, ne yapayım ya? Elimden geleni yaptım işte. Güzel bir ev yapmaya çalıştım sizlere ama param yok, ne yapabilirim?
Bir tanem git çalış o zaman ya, bize yemek getir. Yemeklerimiz de bitti zaten.
Aynen babacığım, yemek getir bize ya. Of baba ya, düşündüğün hallere bak bizi.
Tamam oğlum. Bu halde ben sizi düşürdüm, ben sizi düzelteceğim. Bekleyin. Hadi bakalım arkadaşlar, şu bakalım bir. on T L'miz kalmış. Of ya. Bu on T L'yle hiçbir şey alamayız. Ne yapacağız?
Bir tanem bilmiyorum. Biz burada bekliyoruz. Hadi bakalım düzeltmeye çalış bu durumu.
Tamam tamam, düzeltmeye çalışacağım. Bekleyin, bu durum bende şimdi. Hadi bakalım, ben gidiyorum çalışmaya.
Hadi bakalım aşkım, biraz para getir bize.
Tamam tamam, getireceğim. Of arkadaşlar, fakir olduk yemin ederim ya. Neyse dışarı çıkalım da bari arkadaşlar. Bir iş arayayım ya ama ben böyle iş bulamam ki arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz on T L'm var, bu on T L ile ne alabilirim sanki? Bir dakika bir dakika, aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar çöpleri karıştıracağım. Çöplerden belki arkadaşlar böyle bir T L iki T L kazanabilirim. Onları da yemek alırım arkadaşlar bari. Ve daha fazla işe de bulabiliriz. Ha, burada bir çöp var arkadaşlar. Hemen şu çöpü kontrol edeyim. Aha tamam arkadaşlar, kutu buldum iki tane. Ee, dört tane altı tane de arkadaşlar gazete. Bir tane yay yarım gelmiş arkadaşlar. Domates buldum, bir tane de salatalık buldum. Tamamdır. Bunları arkadaşlar gece yeriz biz. Çok güzel olur var ya, menemen de yaparız. Oh, ağzımda sular aktı valla. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bütün paramızı kaybettik. Ve arkadaşlar böyle bir şehire geldik. Bu şehirde arkadaşlar hayatımızı yaşamaya çalışacağız. Neyse şu çöpleri arkadaşlar yeniden bir kontrol edelim. Hemen çöpleri arkadaşlar altında bir sandık olduğu için orayı kontrol ediyorum. Burada da arkadaşlar kutular var. Ve arkadaşlar yine aynı yarım domates de var arkadaşlar. Salatalık var. Kimse yarım domates de arkadaşlar salatalık sevmiyor mu ya? Yiyip atıyorlar arkadaşlar valla. Neyse neyse. Gidelim arkadaşlar, devam edelim. Burada başka çöp var mı? Aha orada başka bir çöp daha var. Hemen gidelim arkadaşlar. Onu da alalım. Yemin ederim var ya açlıktan arkadaşlar var ya. Böyle su bile içmedim bugün hiç ya. Bir tane su almam lazım. Nereden alacağım ki? Neyse neyse. Burada dereden içerim birazdan. Hemen arkadaşlar bakalım. Aha çöpleri buldum. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bakayım. Aha arkadaşlar para buldum. Aa tamam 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 tamam. yirmi T L buldum. Yes be. Tamamdır. Artık yirmi T L'm var. Bunlar çok büyük ama arkadaşlar güzel para güzel. Hemen arkadaşlar şu kutularımızı da alalım. Bunlar da güzel para eder. Hemen salatalığımızı. Şöyle arkadaşlar domatesimizi de aldım. üç tane de arkadaşlar çöp çıktı. Bunların hepsini arkadaşlar gidelim birazdan arkadaşlar. Bizim hurdacıdan satarım bunları. Şu çöpe de bakalım ne var burada. Aa bunda da arkadaşlar çöpler var. Kutular var arkadaşlar. Ee, bir tane de arkadaşlar telefon çıktı. Oo telefona bak. Son model Nokia otuz üç on. Vallahi bu telefonu kazanmak için var ya çok uğraşırdık ya. Neyse dur dur arkadaşlar. Telefonu da satarım ben. Bu da güzel para eder. Hemen devam edelim arkadaşlar. Burada ne var?
Oh tamam, iki tane elli kuruş bulduk. Bir T L'miz buradan çıktı arkadaşlar. Ee, bir tane salam ekmek. Bunu arkadaşlar ben birazdan yerim. Ee, karnım acıkmıştı zaten. Ee, bir de üç tane arkadaşlar çöp. Bir tane de arkadaşlar boş şişe çıktı. Tamamdır ya. Bayağı item bulmayı başardık arkadaşlar. Ama daha çok çöp var arkadaşlar. Bu çöpleri kontrol edeceğim. Belki zengin olacağım arkadaşlar. Nereden biliyorsunuz? Hadi bakalım devam edelim şöyle. Bakayım burada ne var? Oo, burada iki tane arkadaşlar. E, dört tane arkadaşlar boş şişe var. Aha iki T L bulduk. Tamamdır arkadaşlar. Yine para bulduk. Paraları köşeye katacağım. Bunlar kaybolmasın, harcayacağız bunları. Hemen arkadaşlar şu gazetelerimizi alalım. on tane de gazetemiz oldu. Güzel. Arkadaşlar bir gün buradan alışveriş yapacağım. Söz veriyorum aileme. Güzel eşyalar alacağım. Burada arkadaşlar arabacı var ama araba alacak paramız olmadığı için arkadaşlar oraya gidemiyoruz. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen gidelim çöpü de kontrol edelim. Bakalım çöpte ne var? Yine arkadaşlar çöplerimiz var. Bu çöpleri alalım. Bir tane salatalığımız. E, elli kuruş bulduk, tamamdır, güzel. Bir tane şişe bulduk arkadaşlar, boş şişe. E, aha beş lira bulduk. Yay! Tamamdır arkadaşlar. Güzel paramız oldu. Ne kadar buldu paramız? otuz beş lira. E, otuz sekiz. otuz dokuz buçuk T L'miz oldu arkadaşlar. Güzel. Bunlardan da güzel bir para gelir. Mis. Hemen bakalım şuraya. Aha iki tane üç tane şişe bulduk arkadaşlar. üç liradan sayalım bunları. Ee, bir de çöpler bulduk. Güzel. Aha beş lira daha bulduk. Ne kadarımız oldu? E, bayağı paramız oldu. Tamamdır arkadaşlar. Aileme bugün çok güzel yemek alacağım. Buradan alacağım arkadaşlar. Buranın meyve tabağı çok güzel arkadaşlar valla. Hadi bakalım. Burada çöpler devam ediyor. Bu çöpleri de kontrol edelim arkadaşlar. Of ya. Çöpler toplamaktan bıktım artık var ya. elli kuruş da çıkıyor. Neyse neyse. Hepsini alalım arkadaşlar. Bir an önce götürelim artık. Şöyle tamam, aldım hepsini. Hadi bakalım. Şöyle gidelim arkadaşlar şuraya da hop tamamdır. Bunları da alalım. Ne? Arkadaşlar ben yanlış mı görüyorum? Bir dakika. Allah zengin oldum lan. Para çıktı bayağı. Allah. Ana. dört yüz lira. beş yüz lira. Arkadaşlar çok fazla param oldu. Artık bu evden kurtulabiliriz. Yuppi. Allah'ım yarabbim. Dualarım gerçek oldu. Yemin ederim arkadaşlar evimi satıp arkadaşlar yeni bir yere gitmiştim. Ama evimi satmak zorunda kalmayacağım. Evimi buraya getireceğim arkadaşlar. Neyse buradaki yeri alalım arkadaşlar. Bunları da satarız ya. Boş kutularla arkadaşlar boş şişeler de iyi para ediyor. Bakalım başka şey var mı arkadaşlar çöp kutusu. Ee, şöyle bakayım. Tarafa gidelim ya, belki vardır arkadaşlar. Şöyle. Aa yok, tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım. Hızlıca gideceğim arkadaşlar. Şimdi bu elimdeki arkadaşlar bizim hurdacıya hepsini satacağım. Hadi bakalım hızlıca gidelim arkadaşlar. Şu hurdacıya hemen bunları satalım. Çok mutluyum vallahi, yemin ederim ya. Var ya arkadaşlar güzel paramız oldu. beş yüz elli lira falan paramız var artık. Bu paralarla da arkadaşlar kendime güzel güzel eşyalar alacağım. Evimize güzel eşyalar alacağım arkadaşlar. Günümüz var ya keyifli geçecek. Çünkü çok fazla paramız oldu. İyi ki çalışmaya gitmişim ya. Şu telefondan da sevgilimi arayayım diyeceğim de telefonu, telefonu yok ki sevgilimin. Neyse hemen gidelim arkadaşlar şu hurdacıya doğru. Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı arkadaşlar Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video toplam bin like gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. Şöyle arkadaşlar. Buradaki bu taraftaydı. Şöyle devam edelim. Ee, buradan sağa döneceğiz. Daha of of of. Daha çok yolumuz var arkadaşlar. Gidelim şöyle. Bu köyde de kimse yok ya. Aha bir çöp daha bulduk. Aa bu çöp boşmuş ya. Neyse neyse. Çöpün boş olması iyidir arkadaşlar. Çok fazla çöp karşılaşmayın. Birazdan da banyo yapacağım. Çok kötü kokuyorum ya. O yüzden almıyorlar. Ee, neredeydi bu buradaki? Benim yakınlarımda olması lazım. Aa burada bir tane abiler var. Aa asker la bunlar. Tamam tamam. Fazla bulaşmayalım, öldürürler bizi.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi merhaba, kolay gelsin. Oo, Allah arkadaşlar askerler de var ya iyi para kazanıyor ha. Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. Ama bizi koruyorlar. Hakkımızı helal ediyoruz arkadaşlar onlara. Onlar bizim için arkadaşlar biliyorsunuz kendini feda ediyor. Neyse gidelim bakalım şöyle hurdacıya. Merhaba abi ben geldim.
Oo, hoş geldin dilenci, hoş geldin.
Ben dilenci değilim, benim ismim Sakar.
Ha, sen şu milyoner olup böyle batan insansın.
Sen ne lan bakıyorsam? Allah Allah. Of arkadaşlar ya. Her yere ismimiz duyulmuş. Şunları atalım, bunlar işimize yaramaz. Şöyle bakalım arkadaşlar. Boş şişe. Bu da işimize yaramıyor. Of. Dur bakalım. Arkadaşlar. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Yok vallahi. Aha bu ne? Şu şişeye bakayım arkadaşlar. Heh. Boş şişe kalsın ya. Ben niye boş şişe attım? Şunu atalım. Bu işimize yaramaz. Kutu yeterli bu kadar. Senden biraz para alacağım amca.
Al bakalım yavrum, var mı böyle hurda eşyan?
Var var çok var. Bakayım sen ne satıyorsun? Oo. Sana salam et arkadaşlar. Salam ekmeği sana on lira veriyor. Alalım. Şu şişelerin hepsini bir satayım arkadaşlar. Şişeler güzel para veriyormuş. bir lira veriyor arkadaşlar valla. Hemen şunları da aldık, tamamdır. Şu bir liraya şeyimizi, beş liraya da e, Nokia'mızı sattık. Şöyle kutularımızı satalım arkadaşlar. Hepsini sattıktan sonra eve gideceğim ve ailemi alıp arkadaşlar. Artık kendimize güzel kıyafetler alacağız. Şöyle arkadaşlar bunları da aldık. Bunları da alayım. Oh güzel para güzel. Bunların hepsini daha bozduracağız arkadaşlar. Şöyle beş liraya. Aa beş lira bulamam. Niye beş liram yok ya? Of arkadaşlar. Bu neymiş? Kuru üzüm. Kuru üzümüm yok ki benim hiç. Neyse neyse. Gerek yok arkadaşlar ya kuru üzüm almamıza. Şunu çöplerimizi de atalım arkadaşlar şöyle. Oh. Çöp sat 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 sat. Tamamdır. Bunlar satılmıyor arkadaşlar. Şöyle kutularımızı alıp şuraya kalmış. Şunları da satalım. Tamamdır. Güzel paramız oldu. Şunları atalım. Hadi görüşürüz amca. Kendine iyi bak.
Görüşürüz görüşürüz.
Hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Buradakinin yanından da uzaklaştık. Artık eve gidebilirim arkadaşlar. Vallahi çok fazla zamanım kalmadı. Beni merak etmiş olabilirler. Burada çok kötü arkadaşlar insanlar var. Beni öldürmeye çalışabilirler. Gidelim bakalım hızlıca arkadaşlar şöyle. Allah'ım yarabbim var ya. Korkmaya başladım ha. Yemin ederim var ya dilenciye dövüyorlar arkadaşlar burada. Dövmesinler beni. Arkadaşlar kimseye bulaşmadan eve gideceğim. Şurada bir şeyler var.
Lan oğlum gel lan buraya.
Aa, efendim Abi ne oldu?
Lan oğlum paraları sükür öldürürüz lan seni.
Abi niye param? Benim param yok abi. Benim bir liram yok.
Lan oğlum ver lan paraları, öldürürüz Allah bıçaklarımı.
Aa bıçağı var. Vermiyorum lan paraları, vermiyorum, ben gidiyorum.
Gel lan buraya oğlum.
Hayır vermeyeceğim. Saldırmayın bana.
Gel lan buraya oğlum.
Allah bana saldırıyorlar. Pis kekolar. Allah'ım yarabbim.
Bir tanem ne oldu?
Aşkım buradaki kekolar var. Bana saldırıyorlar.
Lan oğlum aç lan kapıyı, ver lan paraları.
Allah.
Bir tanem neye bulaştın yine?
Allah bir şey bulaşmadım. Paramı çalmaya çalıştılar.
İyi yapmışsın bir tane eve kaçarak. Para bulabilir mi bari?
Çok paramız var aşkım. Çok paramız var. Artık bu evden gidiyoruz.
Tamamdır hadi gidelim o zaman aşkım.
Hadi gidelim babacığım.
Tamamdır oğlum. Hadi gelin beni takip edin. Gidiyoruz bu pislik yerden. Arkadaşlar bakayım şöyle oradan arabayla.
Lan oğlum seni bulacağız la.
Aynen bulursunuz bulursunuz. Allah'ım yarabbim. Artık buradan kurtulmak istiyorum arkadaşlar ben. Bu pisliklerden. Neyse gelin bakalım ailem. Artık yemek yemeye gidelim. Olur mu?
Olur babacığım, artık yemek yemeye gidelim.
Aynen bir tanem çok acıktık biz.
Tamamdır gelin gelin. Yemek yemeye götüreyim sizi. Arkadaşlar ben de çok acıktım. Bir yemek yemeye gitmemiz lazım bizim. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Artık videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi çok fazla paramız oldu. Hemen arkadaşlar gidelim bakalım şöyle. Şunları da atalım ya. Gerek yok artık arkadaşlar. Güzel yemekler yememiz lazım bizim.
Aynen bir tanem şu üstümüzü de değişelim çok kötü kokuyoruz.
Evet babacığım, çok kötü kokuyorsun.
Aynen oğlum aynen doğru söylüyorsun. Ne yapayım? Üstümüzdekileri daha değişemedik. Çünkü daha arkadaşlar bir türlü eşya alamadık. Vallahi aşkım kusura bakma ama çöplerden biraz eşya aldım.
Bir tanem ne yaptın ya? Para çıktı mı bari?
beş yüz lira çıktı aşkım.
Ne? beş yüz lira mı? Kim atmış onu?
Bilmiyorum vallahi. Herhalde birisi düşürmüş. Etrafı kontrol ettim ama kimseyi bulamayınca ben aldım.
İyi yapmışsın bir tanem. Hayatımızı kurtardı o para.
Aynen aynen. Hemen arkadaşlar gidelim de. Şuradaki arkadaşlar bizim yemek yerimizden. Umarım arkadaşlar adam alır bizi ya. Neyse neyse paramız var dersek alır. Şöyle gidelim.
Hey gelmeyin buraya pis fakirler.
Abi paramız var var. Biz peşin vereceğiz parayı.
Aa, tamamdır kardeşim, gel bakalım otur şuraya.
Tamamdır abi. Üç tane meyve tabağı ne kadar eder?
Toplam yüz T L kardeşim.
Tamamdır abi. Sana yüz T L veririm ben de şöyle. Al bakalım abi. Hayrını gör.
Teşekkürler kardeşim. Hadi bakalım afiyet olsun.
Önemli değil abi. Aşkım hadi gelin yemek yiyelim.
Tamam bir tanem hadi yiyelim.
Tamamdır aşkım. Neyse gençler bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve arkadaşlar sol taraftaki videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu arada kardeş kanallarımız arkadaşlar short kanalım var. Onlar da izlemeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve arkadaşlar sağlıkla kalın. Bay bay.